Azeroth'un gördüğü en lanet bulmaca sonunda çözüldü. Secret Finding sunucusundaki ponçik oyuncular sayesinde sonunda Incognitro bir şey bir şey Felcycle'ı alabildik. Kendilerine buradan hem teşekkürlerimizi iletelim hem de hayırlı olsun diyelim dostlar. Çünkü bu arayış esnasında bir çiftimiz tanıştı ve evlenme kararı aldı. Yani belki daha önceden tanışıyorlardı, orasını bilmiyorum ama düşünün yani o kadar zor ki adamlar sıkıntıdan evlendi ya. İnanabiliyor musunuz? Videodaki konuya ek, sadece Amerika'ya özel çıkan kırmızı bir binek daha var ya. Ne kadar gıcık olduk değil mi? Neyse, sizi düşündüm ve iki tane çekiliş yapacağım bunlardan arkadaşlar. Şartlar vesaire ilerleyen zamanlarda YouTube ve X üzerinden aktarılacak diyerek videoya geçelim. Öncelikle başlamadan önce birkaç bilgiyi vermem gerekiyor. Bu motoru almak için acele etmenize gerek yok. 20. yıla özel eklenmiş olsa da 20. yıl etkinliği bittikten sonra da alınabilecek. Ancak NPC'lerin yerleri değişirse onu da ayrıca yorumlara eklerim. Videodan önce yorumlara bakmayı unutmayın. Hatta genel olarak yorumlara bakmanızda fayda var çünkü eklendiği günden beri sayısız bug'la karşı karşıya kalındığı için gelen düzeltmelerle ekranda gördükleriniz uyuşmayabilir. Ki kaldı ki waypointler için de yorumlara bakmanız gerekecek. Diğer bir dikkat etmeniz gereken husussa sıralama. Sıralamayı atlarsanız bazı adımları boşu boşuna yapmış olacaksınız ve tekrarlamanız gerekecek. Atıyorum 8. adıma başlamak için 5. 6. ve 7. adımlara ihtiyaç yok. Ancak 8. adımın sonundaki kutuyu açmak için önceki adımların tamamlanmış olması gerekiyor. Yani herhangi bir adıma önden başlayabiliyoruz ama tamamlayamıyoruz. Son bilgi ise bu hazine avı aslında iki farklı adımdan oluşuyor. İlki dedektif title'ını aldığımız şu achievement. Bu title'ı aldıktan sonra gerçek arayış başlıyor ancak videoda bu title'a girmeyeceğim. Çünkü genel olarak sağa sola gidip kutu toplama, görev yapma üzerine kurulu herhangi bir zorluğu bulunmayan bir ne denir? Uçuş simülasyon görev zinciri. Evet. Evet, tam olarak böyle uçuş simülasyon görev zinciri. O yüzden orayı kendiniz yaparsınız ama ben yine de title'ı almanız için gereken tüm waypoint'leri de aşağıya koyacağım. Bu arada waypoint demişken TomTom add-on'unu da şimdiden indirelim. Bayağı lazım olacak. Evet, TomTom add-on'unu indirelim. Şu an için resmi belgeli bir dedektif olduğunuzu varsayarak videoya başlayalım. En başta Dornogal'da dertli dertli takılan şu Gazi ile konuşuyoruz. Kendisinden aldığımız görev sonrasında Azj-Kahet haritasında önce mağaraya giriyor, sonra dağlara tepelere çıkıyoruz derken en sonda da suyun dibindeki şu ipuçlarının hepsini topluyoruz. 3 tanesini topladıktan sonra yine aynı haritadaki şu mağaraya girip şuradaki deliğe atlıyoruz. Çok şulu oldu farkındayım ama gerçekten durum tamamen bundan ibaret. Yani her şey waypoint üstüne kurulu. Bu arada bu delikler vesaire kendini göstermiyor tabii ki. Waypointler üstünden gitmek çok daha sağlıklı olacaktır. Yani ben oranın hangi delik olduğunu bilmeme rağmen hala kayboluyorum. Sorun benimle de alakalı olabilir, bilmiyorum. Neyse. Devam edelim.
İçeride bizi bu belaya sokan Ratts var. Onu kesip hemen şuradaki gem'e tıklayarak görevi teslim ediyoruz. Şimdi elimizde bir gem var ama tek başına işe yaramıyor. Bize böyle bir anahtar falan bir şey lazım. İşte o anahtar da Un'Goro Krater'de bizi bekliyor. Şu ağacın içinde tam şurada yerde bir anahtar sizleri bekliyor olacak. Tabii öyle kuru kuru bakarak görmeniz pek mümkün değil. Torch'u aktif etmemiz gerekiyor. Bu torch'u da daha önce dedektif title'ını almaya çalışırken elde etmiş olmanız gerekiyor. Toylarınıza bakabilirsiniz. Anahtarı da aldığımıza göre gemle birleştirip avın başladığı yere yol alıyoruz. Karazhan. Karazhan'ın ana girişlerinden değil de sağından böyle aşağı doğru kalan bir giriş var. Böyle arka kapı girişi gibi bir yer. Oraya gidiyoruz. Burada içeri girebilmenin tek yolu torch'u aktif etmek. Toy aktifken kırmızı kırmızı oluyor kapının girişi böyle. Direkt içeri atlarsınız. Ve böylece bulmacamızın ana merkezine girmiş olduk. İçeride sağa sola bakıp ilerlerken üst katta en ileride hedefimiz olan Mount'u da görüyoruz ama tabii ki dokunamıyoruz, öyle bir şey yok. Oraya daha biraz var. Burada gördüğünüz tüm pillarların üstünde orblar parlamalı. Daha doğrusu tüm demeyip deyip korkutmayayım sizi. 9 tanesi. 9.'yu yaktığımızda Mount bizim olacak. Ha tabii şöyle bir şey var, yani 9'unu yakmışım. Kalanını da yakardım ben ya. Hani niye böyle yaptılar ki? Hepsini yakalım bari en azından. Değil mi? Neyse. Adamlar böyle yapmış. Bize karışmak düşmez. Bulmacalarımıza başlayalım. Birinci bulmacamız Love. Mankrik ve Olgra'nın aşkını hatırlamamıza sebep olacak olan ufak bir gezi diyebiliriz. Barrens, Draenor'daki Nagrand ve Maldraxxus'ta Torch aktifken yan yana durup şu buff'ı almamız gerekiyor. 3 stack olduğunda işlem tamamdır. Bu bölümle alakalı hızlıca 3 bilgi vereyim. Öncelikle Nagrand'daki Olga burada yaptığınız görevlere göre farklı bir yerde durabiliyor. Her iki lokasyonun waypoint noktasını aşağıya bırakacağım. Diğer dikkat etmemiz gerekense Torch aktifleşse de bahsettiğim buff stack'i hemen gelmeyebiliyor. Biraz beklemek lazım. Bazen 5, bazen 5 saniye, bazen 5 dakika. Yani bilemiyoruz, oluyor. Diğer bir durumsa Torch aktif olmadıysa bunun sebebi ilgili NPC'ye uzak olmanızdır. Bayağı dibine girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle iyice dibine girip emcükleyin onu. İkinci bulmacamızsa Prey. Muhtemelen en saçma bölüm çünkü ciddi bir harcama yapmak zorunda bırakabiliyor. Neyse ki diğer bazı bulmacalarda olduğu gibi bunun da iki yolu var ve birisi kolay, diğeri zor. Öncelikle kolay yolu anlatalım çünkü anlatacak hiçbir şey yok. Sadece buraya gidin ve bekleyin. Obelisk, yani şuradaki kristalin etrafına gelen başka herhangi bir oyuncu tüm gereksinimleri sağlayarak yapılması gerekenleri yaparsa partide olmasanız bile siz de yapmış sayılacaksınız. Zor olan kısımsa öncelikle Perky Pug adlı pet'e ihtiyacımız var. Ancak bununla da bitmiyor. Legion'daki Azsuna haritasında Vashta adlı bir NPC var ve kendisi Doxaron kostümüyle Pug'ımızı giydirebilmemiz için bir eşya satıyor. Kostüm 25.000 gold.
Ha, bununla bitti mi sandınız? Hayır. Twitching Eyeball ya da All Seeing Eyes adlı oyuncaklardan birini aktif edeceksiniz ki Gift of N'Zoth buff'ını alabilin. Köpüşü saldık. Kostümü giydirdik ve buff'ımızı aldıysak Obelisk'e chatten /pray yazıyoruz ve Key of Shadows'u alıyoruz. Yani plan bu, ancak düzeltmedilerse hemen alamıyoruz. Bir 15 dakika falan beklemek lazım olabiliyor. Ben sanırım bir 6-7 dakika falan beklemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Bana sorarsanız bu aşamada en mantıklısı gidip beklemek ama karar sizin diyerek devam edelim. Üçüncü bulmacamızsa Hate. Bu aşamaya geçmeden önce nefret ettiğimiz şansımızı da düzeltmemiz lazım. Dornogal'daki şu NPC'den ve Stormwind'deki bu NPC'den gösterdiğim şans tılsımlarını alıyoruz. Stormwind'den aldıklarımızı Horde karaktere de geçirebiliyoruz. Sonrasında kullanıyorsanız action barlarınızı etkileyen add-on'ları da kapatmakta fayda var. E artık hazırız sanki. Karazhan'da daha önceden kapalı olan oda artık açıldı. Bu odaya girip şu tabakta balık var mı yok mu diye bir bakıyoruz. Ve görüyoruz ki içerisinde balık yok ama bir anahtar var. Neden olmasın? Bu anahtarla hemen yandaki janjanlı kasayı açıyoruz ve içerisinden Starry Eyed gözlükleri çıkıyor. Bu gözlük toy olarak gelmekte ve aktifken sağda solda bir sürü konsol görmeye başlayacağız. Bu konsolların her biri bizlere Piece of Hate veriyor ve toplamda 9 tane olması lazım. Sırasıyla hangi konsola hangi kodu gireceğinizi de yorumlara bırakıyorum. Kodları girdikten sonra mail ikonuna tıklayarak onaylıyoruz ve doğru girdiysek hemen yandaki kutunun kilidi açılıyor. Kutuları lootlamayı unutmayın. Olur da herhangi bir aşamada yanlış girerseniz de problem değil, diğerleri resetlenmiyor. Lootladığınız sizde kalıyor. Buradaki sorunlu konsolsa en sondaki, yani motorun olduğu yerdeki konsol. Daha doğrusu konsollar. Bunlara Lucky Machine diyoruz. Hepsi aynı ancak sadece şansı olanlar buradan istediğini alabiliyor. Ki tam da bu yüzden az önce birkaç tane şans sistemini sizlere aldırdım. Chat'teki malum şanslı sınav yazısı varsa eğer 777 olur, 4 tane 7 olur, 7 tane 7 olur. Yani bunları girerek rahat bir şekilde elde edebileceğiniz son Piece of Hate'iniz de sizleri burada bekliyor. Dördüncü bulmacamızsa Doom. Daha önce de ziyaret ettiğimiz Azsuna'daki Vashti'den Scroll of Felbinding'i almamız gerekiyor. Bu scroll çantamızdayken Western Plaguelands'e gidip Arthas'ın hocası olan efsanevi Paladin Uther'i mezarında ziyaret ediyoruz. Mezar odasının içinde scroll'a tıkladığımızda yerde 4 tane grafiti belirecek. Bunlara tıklıyoruz ancak olup olmadığını anlayamazsanız eğer yorumlara bir script kodu da ekledim. O kodu oyundaki chat'e yapıştırdığınızda true yazarsa işlem tamamdır. Ayrıca script sayesinde sizi hacklemiş de olabilirim, bilemeyiz. Bu arada biraz konu dışı olacak ama bu tip scriptler, WeakAura'lar vesaire bunları tanımadığınız, bilmediğiniz yerlerden kesinlikle almayın. Neyse, scriptimizi yazdık ve true dedi. Yani bu aşamayı da tamamladık. O zaman yeni bulmacaya geçelim. Beşinci bulmacamız Golden Muffin. En sevilmeyen bölüme geldik. Pet Battle.
Bunu niye eklediler ki? Bilmiyorum, neyse. Burada bir NPC ile Pet Battle savaşı verip kazanmamız gerekiyor. Ancak maalesef herhangi bir petle değil. Özel gizli petlerle. Hem özel hem gizli. Ya da tam tersi ama zaten her türlü saçma. Petlerin bazılarını arkadaşlarınızdan da alabilirsiniz. Ancak öyle level 1 kıytırık petlerle savaşı kazanmayı düşünmeyin. Kullanılabilir petlerin tamamını aşağıya yazacağım ama diyelim hiçbiri sizde yok ve 3 tanesine ihtiyacınız var. Bu durumda elde edilmesi en kolay olanları da sizlere söyleyeyim. Bunlar Snowclaw Cup, Spyragos, Wicker Pup, Taf Taf ve Neltara. Bağlı da listeye ekleyebiliriz aslında ama o da başka bir bulmacanın ödülü olduğu için uğraştırabilir, hani karar sizin olsun o konuda. Bu arada bu petleri geliştirmek için uzun uzun uğraşmanıza gerek yok. Eğer önceden az da olsa charm'a sahipseniz en azından. Eğer petlerle alakalı charmlara sahipseniz Dornogal'daki Pokemon Trainer'dan alacağınız taşlarla direkt olarak 25. seviyeye rare haliyle getirebilirsiniz. Petlerden daha fazla bahsetmeye gerek yok. Savaşı vereceğimiz olan Trainer, Mist of Pandaria'daki Timeless Isles'ta bir mağarada bizleri bekliyor. Ancak kendisini görmek ve ulaşmak için öncelikle mağaranın az içerisinde şu kuru kafayla konuşup ruhlar alemine geçmemiz gerekiyor. Bu alemdeyken iki kural var. Hiçbir şey lootlamadan, hiçbir moba ve sınırlarına değmeden, çaktırmadan böyle gizli gizli Jeremy adlı savaşacağımız abiye ulaşmak. Diyelim ki bir sorun oldu ve ruhlar aleminden çıktık. Kuru kafanın günlük bir lockout'u olduğu için tekrar bizi al götür başka diyarlara diyemiyoruz. Ancak Karazhan'daki mekana girdiğimizde hemen merdivenlerin başında daha aşağı inmeden bir mavi orb gibi bir şey var. O bu lockout'u sıfırlıyor. Tabii o kadar yolu git gel yapmak istemeyeceğimiz için dikkat ediyoruz. Son olarak bu savaşa başlamadan önce petlerimize özel olarak sim yapmamız da mümkün. Yorumlarda hem bu sim add-on'unu, yani petler için olan sim add-on'unu hem de web sitesine ekliyorum. Sitedeki rakip tarafına Jeremy'yi eklemeyi unutmayın. Yani evet, zorlu bir bölüm, biraz uğraştıracak, kolay gelsin. Ben yaptım ama nasıl yaptım bilmiyorum. Vallahi kolay gelsin arkadaşlar. Neyse, ben Jeremy'yi yendiğinizi düşünüyorum. Ve Muffin'i aldık. Jeremy'yi yendikten sonra bir görev geliyor. Hemen kompletlenebilen bir görev. Oradan Golden Muffin'i alıyoruz. Ve bununla beraber önceden topladığımız 9 tane Pieces of Hate de çantamızdayken Booty Bay'deki şu heykelin içine giriyoruz. Burada arkadaki vendor'dan Relic of Crystal Connections'ı alıyoruz. Bu eşyanın görevi Karazhan'daki şu yeşil kristalleri targetlayarak tıkladığımızda bizi oraya ışınlaması. Kapısı kapalı olan odalar için bir zamazingo ama bireysel olarak ben hiç ihtiyaç duymadım. Umarım siz de duymazsınız. Işınlanma taşımızı aldık diye hemen Karazhan'a gidip bunu denemeye çalışmayalım. Çünkü bu taşı aldığımız yere çok yakın bir yerde de 6. aşamamız bizi bekliyor. Zul'Gurub'a doğru yol alıyoruz. Ancak dungeon'a girmeden dışarıdan uçarak şu alana geliyoruz. Buradaki olay basit. Şu gördüğünüz sunakların her biri bir temayı temsil ediyor. Birisi Venthyr, birisi Corrupted, birisi Succubus gibi gibi gibi.
Örneğin Corrupt altarının yani sunağının yakınındayken adının içerisinde Corrupted yazan bir mount, Corrupted yazan bir pet, Corrupt'ı sembolize eden bir transmog ve Ring of Broken Promises gibi Corrupt'la alakalı bir şeyleri ortaya çıkartan toylar isteniyor. Tabi bunları yaparken Torch'un da aktif olması gerekiyor. Ayrıca etrafınızdaki oyuncular partide olmasanız bile eğer gereksinimleri sağlarlarsa size de sayacak. Tabii öyle ortada bir yerde durayım, AOE hepsine çalışayım, birisi yapar hepsi birden bana sayılır diye bir şey yok. Yapmak istediğiniz sunağın tam dibinde durmalısınız. Yorumlara bu bölümle alakalı bir script de ekleyeceğim. Yapıp yapmadığınızı oradan anlayabilirsiniz. Beşini de yaptığınızda sunakların arkasında Starry Eye gözlüğü aktifse şu kutu belirecek ve içerisinde Ancient Shaman Blood kanı olacak. Aldığımız bu eşyadan sonra önemli bir durum var. Devam etmeden önce, yani 7. adıma geçmeden önce en son aldığımız bu şaman kanını Karazhan'daki Enigma Machine'ın içine sokmamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra 7. adıma geçebiliriz. Yani aslında direkt gidebiliriz ama lootlayamayız. O yüzden önce bunu yapın diyerek 7. adıma geçelim. Baykuşları kim sevmez? Siz göreceksiniz. Buradan sonra bir daha baykuş sever misiniz, sevmez misiniz ben sizi göreceğim. Bu bölümde bizlere şu NPC'de satılan Warden Owl lazım. Ancak bu pet Faction'la aranız bozuksa size satılmıyor. Auction House'dan da alabilirsiniz ya da benden isteyebilirsiniz. Bu arada benden isteme teklifi sadece ve sadece bu pet için geçerli arkadaşlar. Çünkü ucuz ve sınırsız olarak alabiliyorum. Diğer savaştaki petler biraz pahalı onlar. Milyona varan fiyatları olabiliyor. Orada affedin beni. Orada beni affedeceğiniz. Orada beni affedin. Pet'i nasıl alacağınızı bir kenara bırakırsak burada kayıtlardaki bir sorundan dolayı kendi yaptığım anı bulamadım. Zaten çok uzun sürdüğü için ben çok kafam karışmıştı, yalan değil. Ama iyi ki kaybetmişim o videoyu çünkü çok uzundu ya. Kafam karıştığı için çok uzun oldu. Kaç 30 dakika mı 40 dakika mı öyle bir şeydi o video. Peki neden kafam karıştı? Anlatacağım. Geleceğiz. Geleceğiz. Legion'daki Isle of Watcher haritasında 9 tane baykuş heykeli var ve bunlardan 3'ü rastgele bir şekilde herhangi bir ışığı saçmaya başlıyor. Yine aynı adadaki NPC'den elde ettiğimiz o pet aktifken bu ışık saçan heykellerden birinin yanına gidiyoruz ve bekliyoruz. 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 Hiçbir şey olmuyor. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Niye beklediğimizi bile bilmiyoruz. Sonra birden sebepsizce ansızın zamanı kendi kendine değişmekle beraber petimiz kendi etrafında dönmeye başlıyor. Bu dönüş olduysa o renkle işimiz bitti demektir. Kırmızı, yeşil, mavi ve mor olarak 4 renk var. Her birinde petimiz heykellere kur yapıyormuşçasına dans etmeli. Sonrasında yine aynı haritada bulunan Vault of Wardens adlı dungeon'la bir işimiz var. Zorluk seviyesi fark etmiyor. Tüm bossları kesip dungeon'ın sonuna geliyoruz ve buradaki şu ışığı alıp yürüyerek dungeon'ın en başına gidiyoruz.
Girişte bulunan bu oda normalde kapalı. Ancak bu ışıkla geldiğimiz için bize kapılarını açmış vaziyette. Odanın ortasındaki ufak baykuş heykelini kapıp tekrardan <laughs> dungeon'ın derinlerine, kafa boss'unun odasına gidiyoruz. Aldığımız heykeli tam bu noktaya bırakıp tekrar tıklıyoruz ki konuşma penceresi açılsın. Esas olayımız da burada başlıyor. Mantık basit. Tüm baykuş heykellerini alandan temizlemek. Tabi böyle basit deyince kolaymış gibi de gelmesin. Biraz uğraşacağız. Hazır olun. Burayı arkadaşlarınızla yapmak mantıklı olacaktır çünkü alanın büyüklüğü sebebiyle gözden kaçırmak çok kolay olabiliyor maalesef. Ayrıca çözüm için add-on'lar ve web siteleri de bulunmakta. Hepsinin linkini aşağıya koyacağım. Site versiyonunu sevmediğimden add-on'u tercih ettim ama insanlar genelde web sitesi daha rahat diyor. Tercih sizin. Burada gördüğünüz add-on'un işleyişini de anlatayım. Öncelikle numaralara takılmayın. Benim için 25 odanın kapısına bakan baykuşken sizin için tam tersi olabilir. Ama sonradan değiştirmeyin. Bir hangisi ise hep o bir olsun. Hangi açıdan bakarsanız bakın o baykuş heykelinin karesi hep aynı numara olsun. Add-on'a istisnasız tüm numaraları girmemiz gerekiyor. Örneğin 19 numaradaki baykuşun dizilimini girmek için önce 19'a sağ tıklıyorum. Sağda bir ekran daha geliyor. Buraya 19'a dokunduğumda hangi numaraların değiştiğini girmem gerekiyor. Açılan ikinci pencerede sol tık yapıyoruz. Kendisi dahil 5 baykuşu da girince confirm diyoruz ve sıradaki de geçiyoruz. Sıradaki derken numara sırası değil, kafamıza göre eksik olanları adım adım girebiliriz. Ayrıca diyelim ki videoda da olduğu gibi 19.da tüm inip çıkanları göremedim. Sorun yok. Gördüklerinizi girin ve confirm'e basın. Sonra tekrar dönüp bakabilirsiniz. Zaten numaraları doldurdukça soldaki pencerede kutuların etrafında kırmızı işaret belirmeye başlayacak. Fareyi bunların üstünde gezdirirseniz o numaranın hangilerini etkilediğini de görebilirsiniz. Buradaki genel mantığı unutmayın. Hangilerinin ne yaptığına bakmıyoruz. Hangilerinin değişip değişmediğine bakıyoruz. Önemli olan tek şey bu. İnip çıkması vesaire, bunların hiçbir önemi yok. 4 tane daha heykeli etkiliyor. Tıkladığımız herhangi bir heykel. Bu arada 5 heykeli de girmemiz gerekiyor dedim ama tıkladığımız baykuş zaten sağda bir ekran açtığında kendisi otomatik olarak seçilmiş oluyor. Ona ayrıca bir daha tıklamanıza gerek yok. Videonun burasında bir 30 saniye kadar hem add-on'u hem de puzzle'ı görmeniz için bir boşluk yer bırakacağım. Eğer bu boşluğa ihtiyacınız yoksa açıklama kısmındaki oynatma zaman çizgilerinden direkt istediğiniz bölüme de geçebilirsiniz. Yani sıradaki bölüme geçebilirsiniz. I wanna be very best, like no one ever was. To catch them is my real test. Training is my force. I will travel across the land, searching far and wide. Bam bam bam. Each Pokemon I understand power that's inside. Do-do-do.
Unuttum. Neyse. 30 saniye öldürdük zaten, değil mi? Aynen öldürdük. Devam edelim. Tüm basamakları girdikten sonra add-on'un ana penceresinde sol tık ile o an hangi baykuş heykelleri ayaktaysa onları seçiyoruz ki add-on bize hangi sırada hangilerine basmamız gerektiğini söyleyebilsin. Sonrasında sola basıyoruz ve o da ne? Eksikler var gibi biraz. Sıkıntı yok. Diyelim ilk adımı verdi. Ancak 2 yok. Direkt 3'e veya başka bir sıraya atlıyoruz. Bu durumda 1'e basın ve güncel dizilimi tekrar girin. Solva bir daha basın. Böyle böyle çözülür zaten. Baştan beri anlattığım heykelleri doğru girme mevzusunda hata yapmadıysanız buradan sonra korkmanıza gerek yok. Kralı gelse sizi deviremez. Ama ne olur ne olmaz, son baykuşları indirmeden önce petimizin ve torçumuzun aktif olduğundan emin olalım. Çünkü işlem sonunda bu chest'i açmak için onlara ihtiyacımız var. Ve sonunda baykuş aşamasını da tamamlamış olduk ve chest'ten Warden's Mirror'ı aldık. Karazhan'a dönüyoruz ve daha önce yaptığımız şekilde Enigma Machine'e bu aldığımız Warden's Mirror'ı atıyoruz. Ve güzel bir haber verme vakti de geldi. Mount dışında Achievement'ın devamıyla uğraşmam diyorsanız buraya son gelişiniz. Tebrikler, başardınız. Az kaldı, çok az kaldı. 8. bulmacamız Enigma Machine. Bir süredir topladığımız eşyaları bu makineye attık da durduk, attık da durduk, attık da durduk. Ama neden? İşin o kısmına gelmeden önce biraz hazırlık yapmamız gerekiyor. Öncelikle ayarlardan şu minion ve petlerin adını görünür kılacak tiki aktif edelim. Çünkü işimiz farelerle ve isimleri yokken bulmak zor. Gerçekten zor. Diğer bir gereksinimimiz ise şu WeakAura. Buna aslında ihtiyacınız yok ama saymakla, akılda tutmakla uğraşmaktansa bırakın WeakAura kendi kendine yapsın. Buradaki olayımız şöyle. İçerideki tüm Catacombs Rat'leri öldürüp saymak. Düz farelerle bir işimiz yok ancak onları da kesiyoruz. Peki neden? Catacombs'u neden saydığımızı birazdan anlayacağız. Ancak normal fareleri kesme sebebimiz sadece güvenlik amaçlı. Neyin güvenliği? Şu yerdeki alanların güvenliği. Bu fareler etrafta avel avel dolandığı için bu alanları aktif edebiliyorlar ve bu bizim için bir sorun. Şimdi genel mantığı anlatmak için birazcık dolambaçlı bir yol seçmemde fayda olacaktır gibi geldi bana. Diyelim ki tüm odaları gezdiniz. Merdivenin toprağa değdiği bölge ve sadece relikle ışınlanarak geçebildiğimiz odalarda dahil. Gezdiniz ve fareleri öldürüp catacombs'ları saydınız. Mesela videodaki gibi 7 tane olsun. 7 tane catacombs faresi olsun. Bu durumda herhangi bir heykeli alıp 7 numaralı platforma getirmem gerekiyor. Ve bir ışık hüzmesi çıkacak orada. Sonrasında da makineye geri dönüp sadece submit diyoruz. Eğer doğru yaptıysak chatte "You hear a mechanism unlock" mesajını görüyoruz. Bu mesajı gördüyseniz herhangi bir problem yok. İlk kilidi açtık demektir. Bunu 3 kere tekrarlamamız gerekiyor. Bu arada bu 7 idi, 3'e düşürmüşler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Submit'e bastıktan sonra tekrar begin'e basmamıza gerek yok. Diyelim ki ikinci adımda hata yaptınız. O zaman En baştan başlamalısınız. Olası hataların önüne geçmek için işimize yaramayan normal fareleri de öldürdüğümüz gibi önceki sayımdan kalma heykelcikleri de platformlardan kaldırıyoruz. Çünkü platformların üstünde bir şey varsa, bir şey gezerse falan, ne olursa olsun makine girdiğimiz kodu yanlış algılıyor. Sırasıyla daha basit ve düz bir şekilde de anlatayım. Catacombs ratlerini say, tüm fareleri öldür, tüm odalara gir bak, kuytu köşeleri gözden geçir, şablona göre heykeli ya da heykelleri ilgili platforma taşı, submit de heykelleri platformdan kaldır, tekrar say ve işlemler böyle böyle devam ediyor. Bu arada şablonu da yorumlara ekleyeceğim. Bu aşamayı da böylece tamamladıysak geldik en zor bölüme. 9. bulmacamız. Videonun başlarında içine atladığımız delik vardı ya, oraya gidip Starry Eyed gözlüklerimizi tekrar takıyoruz ve dup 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 dup. Başımızı biraz yukarı kaldırıp şu kristale tıklıyoruz ve relikle ışınlanarak ekranda gördüğümüz kodu bu konsola giriyoruz. Yandaki chest'in kilidi açılıyor. Ve tada! Bitti. Mount sizde. Hayırlı olsun. İnanır mısınız? Sadece bu adımın çözülmesi 10 günden fazla sürdü. Böyle hızlı bir şekilde anlatınca insan şaşırıyor. Neyse, bu kadar ama. Tabii ki bu daha 9. adım. 10, 11 ve 12. adımlarda olacak ama mevzumuz sadece motor olduğu için oralara şimdilik bakmaya gerek yok ki onlar daha bulunamadı. Başta dediğim gibi dedektif title'ı herhangi bir zorluğu olmayan, sadece sağa sola gidip durmamızı gerektiren bir görev zincirinden ibaret. Ama yine de takılırsanız haber verin, yaparız bir şeyler. Bu video işinize yaradıysa dostlarınız da faydalansın diye paylaşabilirsiniz. Mount'un kırmızısının kodları gelince yapacağım duyuruları da kaçırmamak için X ve YouTube'daki bildirimleri açmayı da unutmayınız efendim diyerek veda diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim.